Burası böyle mi geldi? Oldu ya. Olsun ya, düzenleriz.
Abi hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Alalım mı hemen?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Geçmiş olsun, hoş geldiniz. Geçmiş olsun, hoş geldiniz. Geçmiş olsun, hoş geldiniz. Geçmiş olsun, hoş geldiniz.
Buradayız.
Şimdi bu felaketin tabii ilk haberi alındıktan sonra olay yerine intikal dahil oradaki çalışma süreci ve geri dönüş süreci çok böyle kederliydi, çok keder doluydu. Bizim için acı ve keder dolu bir tecrübeydi. AFAD Koordinasyon Merkezi'nden aldığımız adresle beraber kendimize bir enkaz belirledik. Ve o enkazı bitirdikten sonra işte diğer enkazlara geçerek enkazları tamamen temizleyerek çıktık. Beraber ekip olarak çalıştık. Yani çok acı dolu tecrübe dediğimiz gibi. Çok kederliyiz. Biz orada sanki Maraş halkından bir insanı değil de kendi ailemizden birisini çıkartıyormuş gibi bir hayal dünyasına, bir psikolojiye büründük. Tabii bu özveri belki bunun sebebiydi. Ama Rabbim böyle bir felaketi bir daha ülkemizde hiçbir ilimize, hiçbir vatandaşımıza yaşatmasın.
Olay yerine gitmeden, deprem anını görmeden önce olay hakkında hani bilgi aldığımızda 4. seviye deprem olduğunu, yani uluslararası yardım olması gerektiğini öğrendik. Biz burada durmaksızın ilk ekip olarak çıktıktan oraya varana kadar 18 saat zor şartlarda tipi, kar hiç durmaksızın gerek 20 kilometre hıza düşene kadar trafik kazalarının arasından geçerek en zorlu şartlarda oraya kadar ulaştık. AFAD'ın bize yönlendirdiği görev yerini aldıktan sonra biz bir bina görevlendirilmişti. O binayı aldıktan sonra karar vermek zorunda kaldık çünkü karşımızda da insanların sesi geliyordu. Onlara da ulaşmamız gerektiğini düşündük. Bir ekibi ikiye, sonra iki ekibi dörde bölmek zorunda kaldık. Ve arkadaşımın dediği gibi 9 tane can, 63 tane cansız bedene ulaştık. Birkaç tane enkazı tamamlamak suretiyle. Bu benim üçüncü depremim. Elazığ, İzmir ve en büyüğü olan bu. Türkiye tarihinde en büyüğü.
Acı tarif edilemez. Ülkemizin %10'u, insanlarımız da 13 milyonun etkilendiği bir deprem. Yani acıyı tarif edemiyoruz. Yaşadıklarımızı arkadaşımın dediği gibi ne zaman unutacağız, nasıl bunun üstesinden geleceğiz bilmiyoruz. Ama her zaman hazırlıklı olmalıyız. Bursa olarak, Bursa Büyükşehir Belediye olarak, Bursa halkı olarak elimizden geleni yaptık, yapmaya çalıştık. Keşke bir tane daha fazla cana dokunabilseydik, daha fazla insana yardımcı olabilseydik.
Orada yaşadıklarımızı kelimelerle ifade etmek çok zor. Kimi zamanlar çok mutlu olduk, çok sevindik, mucizeler yaşadık ama ardından kimi zamanlar çok üzüldük, yıkıldık. Yani Mevlam böyle bir acıyı bir daha bizlere yaşatmasın, ülkemize yaşatmasın.
Selam.
Herkese biz elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalıştık. Gerek çadır kurduk, gerek Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiyesiyle beraber entegre çalışarak enkaz altındaki vatandaşlarımızı çıkarmaya çalıştık. Elimizin değdiği kadar herkese yardımcı olmaya çalıştık.
Buradan Bursa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri ve güvenlik ekipleri olarak 22 kişi bölgeye hareket ettik gönüllü olarak. Orada STK'lar, Türkiye Kömür İşletmeleri, Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi grubu, AFAD grubu, bölgedeki AFAD'lar gönüllüler olarak beraber ortak çalışma yaptık. Çeşitli bölgelerde çeşitli enkaz çalışmaları yaptık. Arama kurtarma olsun, ilk yardım olsun, yardım olsun, ihtiyaç sahibi bir ailenin çadır kurmasına yardımcı olduk. Gittik çadırını kurduk. Bursa Büyükşehir Belediyesi zabıtası ve güvenlik arkadaşlarla bir nebze olsun onların yaralarını sarmaya çalıştık. Yani faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. Tekrar Ergün arkadaşım dediği gibi Allah bize bir daha bunları yaşatmasın.
Herkes tamam mı?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Orada.
Abi olabildiğince yavaş, olabildiğince yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak yavaş ilerliyoruz. Bak nereye bastığımıza bakarak.
Az daha çek. Hadi hop, amcam geldi. Tamam Sezgin. Amcam geldi.
Sen de mi abi? Gelme gelme.
Böyle koridor. Allahu Ekber. Abi araya girdi. Biz götüreceğiz. Götüreceğiz, götüreceğiz. Gel.
O köşeye gitti mi bu o deliğe geliyor.
Eren ez bunları.
Efendim? Doğan abi. Bekle şimdi bak. Sağlık ekiplerini çağıracağım. Onlar bakacak, sonra çıkacaksın, tamam mı?